Tamam. Yeni bir haber geldi.
Ölen jandarma ile öğrencinin kimlikleri belli olmuş.
Evet, kimmiş?
Söylesenize Sevim abla.
Deniz değil. Buna sevindiğime inanamıyorum. Ölen gencecik bir çocuk. Onun için üzüleceğime oğlum değilmiş diye seviniyorum.
Şimdi pek çok anne baba senin duygularını yaşıyor Mehmet. Çok çok insani bir durum bu.
Biz geldik.
Hoş geldin Rüya, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Biz de şimdi tam masaya oturuyorduk. Ne güzel hep beraber yemek yiyeceğiz. Fırında makarna var, sever misin?
Pek sevmem.
Sana hemen başka bir şey hazırlayabilirim. Ne istersin?
Ama masada başka yemekler de var Güzide. Hadi bir bakalım. Rüya'nın seveceği bir şeyler bulacağımızdan eminim ben. Ayrıca Güzide'ye yeni bir yemek hazırlama teklifi için teşekkür ederiz. Değil mi Rüyacığım? Ama buna gerek yok. Duyamadım.
Teşekkür ederim. Masadaki yemekler yeterli.
Rica ederim.
Hadi bakalım. Ellerini yıka da oturalım. Bak tuvalet şu kapı.
Çok mutsuz oldu. Benden hiç hoşlanmıyor.
Ama hoşlanacak. Sana alışacak. Eğer ona karşı direnmezsek elinde oyuncak oluruz. Değil mi? Tamam.
Sağ ol.
Hadi görüşürüz abi.
Yaşar, yoksa akrabam diye korumaya mı kalkıyorsun? Deniz'i hiçbir yerde bulamıyorlar. Adam resmen sır oldu gitti. Hiç haber gelmiyor mu eve?
Yeter artık. Beni ispiyoncu durumuna düşürüyorsun. Hem bize ne? Banka patronlarının parasını korumak bize mi düştü? Devletin polisi var, jandarması var, savcısı var.
Ne diyorsun sen ya? Devlete yardım etmek bizim görevimiz. Ortalık komünistlere mi kalacak? Elbette biz de üzerimize düşeni yapacağız.
İyi de nasıl? Devletin yapamadığını biz nasıl yapacağız? Baksana Amerikalıları hala bulamadılar.
Bulamadılar. Şu işe bak ya. Adamlar kendi ülkemizde misafirleri kaçırıyorlar.
Ne misafiri? Amerika'nın kültür emperyalizmine karşı çıkmıyor muyuz? Şimdi oturup Amerika'yı mı savunacağız? Yapma ya. Kime hizmet ediyoruz?
Yaşar, bu ne biçim kafa? Onlar bu eylemi Sovyet çıkarları için yapmıyorlar mı? Düşün biraz. Türkiye NATO üyesi. Kime karşı? Sovyetlere karşı. Kaçırılanlar niçin burada? NATO görevlisi değiller mi? Sovyet emperyalizmi buradaki uçakları aracılığıyla Amerika'ya meydan okuyor. 400 bin doları alırlarsa ne yapacaklar?
Devrim.
İyi. Sen daha seyret bakalım.
Sevdamız bir uzun bakış, ey memleket, ey soylu düş, ömrümüze girip oturdu kış. Ömrümüze girip oturdu kış. Bir gül idim derilmemiş, daha gün yüzü görmemiş, örseleri kırılmamış oy. Bir gül idim derilmemiş, daha gün yüzü görmemiş, örseleri kırılmamış oy.
Hadi geçin içeri. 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 Hadi.
Sorgu ne kadar sürer acaba?
Bilmiyorum.
Burada sorgu sonuçlarınızı bekleyeceksiniz. Bazılarınız tutuklanacak, diğerleri serbest kalacak. Artık piyango kime çıkarsa.
Bütün stat ağzına kadar öğrenci dolu. Bu sorgu ne kadar sürer kim bilir.
Doğru. 2000 öğrencinin sorgulanması ne zaman biter?
Yaralılar da var. Onları bile göndermediler.
Tam bir bilgi alamadı. Kimseyi bırakmamışlar. Bütün öğrencileri sorguluyorlarmış. Sen nasıl çıkabildin Hüseyin?
Tayfun motosikletle ön kapıdan çıkardı. Ortalık daha tam karışmamıştı.
Erdal'a çok üzüldüm.
Ya evet sorma. Arkadaşımız çok ağır yaralı. Çatıdan indiremiyoruz. Helikopter getirin demişler. Helikopter gelmiş ama maalesef yarası çok ağırmış.
Zaten onun ölümünden sonra direniş çökmüş.
Amerikalıları ODTÜ'de bulamayınca bakalım ne yapacaklar.
Kimler tutuklandı acaba?
Oo, daha belli değil ki. Görürsün bak o sorgu sabah anca biter.
Olabilir.
Ben gidip bakabilirim.
ODTÜ bu durumdayken gidip bakacaksın.
Ben de o okulun öğrencisiyim. Yurda gitmek istememden daha normal ne olabilir?
Gitsin bence. Belki arkadaşlarım bize iletmek istediği bir şeyler vardır.
İyi git ama çabuk dön. Bir de senin için telaş etmeyelim.
Tamam.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.